Sağlık Zamanı T V sekiz buçuk ekranlarında tüm hızıyla devam ediyor efendim. Sırada yine çok değerli bir konuğum var. Kendisini tanıyorsunuz yakinen. <laughs> Sevgili partnerim aynı zamanda ortodonti uzmanı Doktor Ömer Polat. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gizemciğim. Nasılsın? İyisin?
İyiyim, teşekkür ederim Ömer Bey. Bugün ortodontik tedavileri konuşacağız. Diş sağlığında çok önemli bir yeri olan tedavileri konuşacağız.
Evet.
Kişiler neden ortodontik tedavilere ihtiyaç duyar diye başlayalım isterseniz.
Şimdi öncelikle e, ortodontik tedavi artık herkesin bildiği e, diş teli tedavisi. E, yoğun olarak diş çapraşıklığı e, probleminden dolayı e, teda yapılan bir tedavidir. E, genelde hastaların bize vurma, başvurma sebepleri estetik kaygıyla oluyor. Yani işte rahat gülemiyorum, mutsuz gülüyorum gibi problemlerden veya fotoğraf çektiremiyorum gibi problemlerden.
Hı hı.
Ee, sağlık açısından da tabii diş çapraşıkları olduğu zaman dişler düzgün fırçalanamıyorlar veya kapanış problemi olduğu için eklem ağrısına neden olabiliyor gibi problemler olmakla birlikte bir de bazen iskeletsel problemler oluyor. Ameliyat yapmak zorunda kalabiliyoruz. Ortodontik cerrahi dediğimiz çenesi çok önde veya çenesi çok geride olan hastalarımız da oluyor. Ama bunun temeline inecek olursak neden sebep oluyor? Ortodontik problemler neden oluşuyor? Gelin inecek olursak küçük yaşta süt dişlerini çok önemsemiyoruz. Bilhassa böyle hazır gıdalar çok arttığı için, çikolatalara çocuklar çok rahat eriştiği için, çikolata tabii yemesinler demiyoruz, şekerli gıdalar yemesinler demiyoruz ama iyi fırçalanması lazım yendikten sonra veya düzenli bakım yapılması lazım. Bu bakımlar düzenli yapılmadığı zaman ne oluyor? Süt dişleri çürüyor.
Evet. Peki çocuklara önereceğiniz diş fırçalama e, frekansı nedir?
Şimdi e, en çok
Çocuklarla yetişkinler farklı mıdır?
tabii farklı macunlar vardır. Çocuklarda yutabilmelerinden dolayı genelde florsuz e, diş macunları tavsiye edilir.
Hı hı. Tabii.
Yetişkinlerde flor diş macunu kullanılır.
Hı hı.
E, çok küçük yaştan çocukların süt dişi çıkması anından itibaren e, çocuk kendi fırçalayacak zamana gelene kadar en azından bir e, ufak bir bezle, bir tülbentle o dişlerin anneler tarafından ve ebeveynler tarafından temizlenmesinde fayda var.
Hı hı.
Ondan sonra artık iki üç yaşından itibaren, iki yaşından itibaren dişleri çocukların kendi fırçalamasını sağlamaya çalışmak lazım.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bir de halkımızda genel bir algı var. Süt dişi nasıl olsa gidiyor, yerine yenisi geliyor, daimi dişler geliyor, çok önemsenmiyor gibi bir durum var.
Doğru.
Halbuki öyle değil. Süt dişleri e, orada hem bir görsel oluşturuyor, bir hem çiğneme fonksiyonunu e, karşılıyor.
Hı hı.
Ama bunun yanında yer tutucu görevi görüyor. Bu ne demek? Arkadan gelecek olan daimi dişlerin e, yerini koruyor süt dişleri.
Evet.
Eğer bir süt dişi çekilmişse çürükten dolayı veya çürük olmasından dolayı hacmi küçülmüşse bu süt dişi artık orada daha küçük bir yer tutucu görevi görüyor.
Hı hı.
Öyle olduğu için de arkadan gelen dişin yeri kaybedilmiş oluyor. Dişin çekilmesiyle arkadaki dişler öne kayabiliyor veyahut da dişin çürümesiyle yine arkadaki dişlerin öne kaymasıyla birlikte arkadan gelecek, sonrasında gelecek olan daimi dişlere yer kalmıyor. Bu yüzden de diş çapraşıklığı meydana geliyor.
Yani e, şunu diyebiliriz ki süt dişlerini e, önemseyelim. E, eğer çürümüşse dolgusunu yaptırmaya çalışalım. Eğer çekilmek zorunda kalmışsa da yeri kapanmasın diye yer tutucu denen apareyler var.
Hı.
Bunlardan kullanılmasına e, dikkat edelim diyoruz.
Yani küçük yaşlarda da diş sağlığına her zaman önem vermek gerekiyor. Peki kaç yaşından itibaren diş hekimine kontrole gitmesi gerekiyor çocukların?
Şimdi e, genelde e, eğer süt dişlerinin olduğu dönemde çürük veya ağrı gözlemleniyorsa e, çocuğun kooperasyon yani iletişim kurabileceği yaşa geldiği andan itibaren, ki bu yaklaşık dört yaş civarıdır.
Hmm. Hı hı.
E, dört yaşından itibaren eğer çürükleri varsa kontrole gidilmesi lazım ki e, benim de kızım var e, dört yaşında, ona da e, çürüğü oldu maalesef bakmamıza rağmen hemen dolgusunu yaptırdık e, aksatmadan, çünkü süt dişinin önemini biliyoruz.
Hı hı. Öyle mi?
E, süt dişi e, önemini bilinmeyip aksatıldığı zaman ileride gelecek ortodontik problemleri bildiğim için erkenden yaptırdığım hastalarımızın da buna dikkat etmelerini tekrar söylüyorum.
Tabii.
Ama daha sonrasında ise normal ortodontik problemlerin tedavisi, sabit telli tedavileri geçmek için yaklaşık altı yedi yaşında önce iskeletsel problemler için muayene olmaları gerekiyor. Yani altı yaşına gelmiş bir çocuk çenesi çok önde duruyorsa veya çok geride duruyorsa veya üst çenesi aynı şekilde bir dışarıdan görünen problemi varsa muhakkak ortodonti uzmanına başvurmaları gerekiyor.
Hı hı. altı yaşında müdahale, evet, müdahale edilmesi gerekiyor.
Aynen öyle, ama sabit tedaviler genelde on on iki yaşından itibaren yapılmaya başlar.
Hı hı. Peki ortodontik tedavilere girecek olursak şeffaf plakları çok fazla e, duyuyoruz. Bu hangi durumlarda tercih ediliyor?
Evet. E, şeffaf plaklar günümüzde e, artık yavaş yavaş popülaritesi artan e, bir tedavi yöntemi.
Hı hı.
E, ki <laughs> sizin de bir zamanlar denediğinizi biliyoruz.
Ben de kullandım, evet.
E, şöyle ki şeffaf plaklar çok güzel, avantajlı bir tedavi. Çünkü e, sizin dişlerinizi herhangi bir şey yapıştırmadan e, istediğiniz zaman çıkarabileceğiniz şeffaf kalıplar üretilerek e, onlar da küçük bilgisayar ortamında düzeltmeler yaparak dişlerinizi e, hareket ettirebiliyoruz.
Hı hı.
O plakları siz günde minimum on altı yirmi saat kullanarak çok önemli anlarınızı takmayabilirsiniz. O şekilde kullanabiliyorsunuz.
Yani sağlam ve ihtiyacı olmayan dişlere de geçen bir şey ama asıl e, tedavi edeceği noktalarda e, milim milim küçük hareketlerle.
Evet. Küçük hareketler yapılıyor. Evet. Orada da zaten sağlam dişler ortodontide de destek görevi görür. O dişten destek alarak eğri dişin düzelmesi sağlanır.
Hmm. Tabii.
Ee, en büyük avantajı takıp çıkarılı olması gibi her zaman söylediğim en büyük dezavantajı da bu. Çünkü takıp çıkarılı olduğu için eğer e, disiplinli ve düzenli, uyumlu bir e, yapınız yoksa, karakteriniz yoksa, yani e, spora yazılıp gitmeyenlerdenseniz, <laughs> e, her pazartesi diyete başlayıp sonra uymayanlardansanız e, biraz problem olabilir.
Hı hı. Diyete baş.
Ama kararlıysanız, e, disiplinli bir şekilde uyarım diyorsanız çok güzel bir tedavi.
Hı hı. Çünkü uzun süre yapıp da tam tamamlamadan çıkardığınız zaman kısa sürede hemen...
Yani çıkartıp kenara attığınız zaman olmuyor.
Evet, doğru. Peki bunun kullanımı kesinlikle.
Ki siz de bunu gözlemlediniz sanırım.
Kullanımı yirmi dört saat boyunca mı olması gerekiyor?
Yani günde minimum on altı saat diye geçer. on altı yirmi saat civarında kullanılması lazım.
Hı hı.
Daha az kul...
Yemek yerken çıkarılabiliyor.
Aynen, yemek yiyince de çıkarılıyor, kabına konuyor. Onun rutin bakımları var, onlar yapılıyor.
Hı hı. Tabii.
Ee, yemekten sonra geri takılıyor. Ee, ama işte bu süre sadece yemek yerken olması en çok tercih edilen. Eğer sadece yemek yerken çıkartılırsa, onun haricinde günde yirmi saatten fazla takılırsa tedavi süresi kısalır. Yoksa tedavi süresi çok uzar.
Doğru.
Bir de e, bu tedavi dişlerin çapraşıklıklarını düzeltiyor ama e, üst dişleriniz biraz öndeyse, alt dişleriniz biraz gerideyse veya öndeyse e, sabit ortodontik tedavide biz lastikler kullanırız. Belki görür, görenler olmuştur muhakkak.
Evet.
E, o lastikleri plaklı tedavilerde pek kullanamayabiliyoruz. Yani her hasta grubuna, evet her hasta grubuna uymayabiliyor.
Hı. O telde mi oluyor?
Onun için e, uzmandan e, bilgi alıp ona göre o plaklara yönlenmekte fayda var tabii ki.
Hı hı. Yani çene yapısıyla ilgili olan e, durumlarda daha e, tel tedavisi ya da işte çene aparatı e, gibi uygulamalar.
Evet. Daha basit çapraşıklıklarda e, plak tedavisini tercih edebiliyoruz.
Hı hı. Plak tedavisi, evet. E, peki biliyorsunuz ki yurt dışından çok fazla e, ilgi görüyor e, ülkemiz e, sağlık konusunda da.
Evet.
E, evet, aynı şekilde diş e, tedavisinde de.
Dişte de aynı şekilde.
E, sizin e, yurt dışından e, gelen hastalarınız oluyor mu bu konuyla ilgili ortodontik tedavi için?
Evet, bize de e, yurt dışından veya şehir dışından da gelen hastalarımız oluyor. Birçok ilden gelen hastalarımız mevcut.
Hı hı.
E, şimdi ortodontik tedavi e, kontrolleri genelde beş haftada bir, dört haftada bir veya altı haftada bir yapılan kontroller.
Hı hı. Evet.
E, sabit ortodontik tedavide de plaklı tedavide hemen hemen aynı. Ee, eğer hastalar şehir dışından beş haftada bir gelebiliyorlarsa, yeme içmelerine dikkat ediyorlarsa normal sabit ortodontik tedavileri yapılabiliyor. Şehir dışından rahatlıkla gelip gidebiliyorlar bize kontrollere.
Hı hı. beş altı haftada bir. Hı hı.
Aynen öyle. Yurt dışından gelecek olan hastalar ise o kadar sık gelemeyenler olabiliyor.
Hı hı.
Ee, yani ben bir defa geleyim sonra üç ay sonra gelebilirim, altı ay sonra gelebilirim diyenler oluyor.
Hı hı.
Onlar için de bu biraz önce söylediğim plaklı tedavi güzel bir seçenek olabiliyor. Biz o plaklı tedavideki plakları üretiyoruz. E, o üretildikten sonra atıyorum beş aylık plağını hastaya verebiliyoruz.
Hı. Evet.
Diyoruz ki bunu işte düzenli kullanın, iki haftada bir yeni plağınızı takmaya başlayın.
İki haftada bir mi yenileniyor?
Yani evet, genelde iki veya üç hafta bir plak kullanılır.
Hı hı.
Ondan sonra o plak çıkartılıp yeni plak takılır.
Evet.
E, atıyorum on basamaklık plağını veririz hastaya. E, yaklaşık yirmi hafta sonra tekrar gelebiliyor bize. Yani uzun bir randevu aralığı belirleyebiliyoruz. Bu da çok büyük bir avantaj oluşturuyor tabii.
Kesinlikle. Yani yurt dışından gelmeyi düşünen e, hastalar için de bunun avantajını tekrar tabii ki hatırlatmış olalım.
Evet.
E, peki çok fazla konuşulan da bir konu aslında e, diş tedavilerinde ve ortodontik tedavilerde özellikle e, dişin çekilmesi.
Evet.
E, bu her zaman gerekli oluyor mu? Olmaması için e, ne gibi yöntemler uygulanıyor? Bundan bahsedelim.
Bize de bu konuda çok soranlar oluyor. Yani bilhassa ortodonti uzmanı, ortodonti uzmanı muayene olan birçok klinik değiştiren muayene aşamasında hastalar genelde diş çekiminden çekindikleri için bunu tercih ediyorlar.
Hı hı.
Yani Diş çekimi yapılsın. Çünkü sağlıklı bir dişi kaybetmek kimse istemiyor. Biz de istemiyoruz tabii ki.
Evet.
Ee, diş çekimini istemedikleri için de diş çekimi olmadan tedavi yapabilen hekim arıyorlar genelde hastalar. Ee, burada şöyle bir şey var. Ee, diş çekiminin tabii ki alternatif çözümleri var. E, fakat kimi zamanlarda diş çekimi e, tedavinin çok daha e, hızlı olmasını sağlayabiliyor.
Hmm. Hmm.
E, öyle olduğu için e, diş çekimi bazen eğer hekiminiz öneriyorsa diş çekimi yapılmasını çok da ondan kaçmamak gerekiyor. E, sanırım ekranda bir e, videomuz var.
Tamam, izleyelim.
E, şimdi ben olmazsa gelip orada göstereyim.
Üstüne konuşalım. Tamam, çok iyi olur.
E, derken video kapandı ama
Videoyu tekrar alalım.
evet, videomuz tekrar açıldı.
Geldi.
Ben de geldim. Şimdi bu burada normal sabit diş telinin e, videosu.
Bu diş teli tedavisi.
E, burada şimdi göstereceğimiz şey e, bu kapaklı bir tedavi.
Hı hı.
Videoyu biraz ilerletebilirsek e, bu konular çok önemli değil.
Tamam.
Şöyle burada e, diş çekimi e, gerekiyormuş gibi görünen, yani çok çapraşık olan hastalarda diş çekimsiz, bakın burayı durduralım.
Hı.
Burada bakın diş çapraşıklığı çok fazla ama e, dişlerin sıralandığı form dar. Dar olduğu için aslında hastaların dar bir gülüşü oluyor burada.
Hı.
Çoğu hekim burada e, şu e, dört numaralı dişlerin çekimiyle e, tedavi yapabiliyorlar. Öyle yaptıkları zaman bu üst dişler geriye doğru çökülüyor, geriye doğru geliyor ve gülmesi daralıyor hastaların.
Yer açılıyor.
Ee, öyle olduğu zaman tedavi bittiğinde evet dişler hizalanmış oluyor fakat e, çok memnun bir e, tedavi sonucu, estetik bir tedavi sonucu elde edilemeyebiliyor.
Evet.
E, fakat burada e, çapraşıklık, bir geriye gelelim tekrar mümkünse demek ki ekrana. Ee, Burada çekimsiz tedaviyi gösteriyor. Ee, Burada dişlerin geniş bir ark formu üzerinde hizalanması sağlanarak e, biraz daha geri gelebilirsek eğer,
Biraz daha geri gelelim. Tamam. <laughs>
birazcık daha geriye. Evet, bakın burada şu an dar bir ark formu var. Devam edelim.
Çekmedik dişi.
Evet, diş çekimi yapmadan geniş bir ark formu oluşturarak dişlerin e, ağız içerisinde sığması sağlanabiliyor. Böyle olduğu zaman da geniş bir gülme oluşuyor tedavi bittiği zaman.
Hı hı. Peki diş çekilseydi e, ne olacaktı?
Onun için
Bu şekilde nedir yani avantaj ve dezavantajı?
şimdi burada açıkçası biraz hekimin tercihine kalıyor tedavi. Yani kimi hekim bu tedaviyi diş çekerek yapabiliyorken kimi hekim de diş çekimi yapmadan bu tedavi yapabiliyor.
Hı.
Fark ne oluyor sonuçta? Diş çekimi yapıldığı zaman daha dar bir gülüşünüz ve daha geride hiz, iki diş genelde simetrik çekilir.
İki diş mi çekiliyor? Hı.
Daha dar bir ark formu ve daha içeride gülme hattınız oluşuyor. Diş çekimsiz yapıldığı zaman daha geniş ve daha estetik gülme oluşabiliyor. Ama bu şu demek değil ki her vakada kesinlikle diş çekimi yapılmadan böyle hizalansın değil. Ama uygun hastalarda e, bu çok daha estetik bir netice elde edebiliyor.
Hı hı.
Burada şöyle bir yönlendirmede bulunabiliriz. Diş çekimi dendiği zaman e, tek fikirde e, karar kılmamakta fayda var. Ama birkaç hekim size evet diş çekimi diyorsa demek ki dişin çekilmesi tedavinizin daha hızlı olmasını sağlayabiliyor.
Evet. Peki e, avantajları ve dezavantajlarından tekrar bahsedecek olursak tabii iki dişini de kaybetmiş oluyor kişi.
diyebiliriz. Evet, şimdi şöyle e, diş çekiminden bahsedeyim. Bu diş çekimi olmadan yapılan tedavinin avantajı.
Süresi uzuyor mu?
E, eğer e, mesela diş dışarıda kalmış, köpek dişi, biraz geri gelirsek deminki yerinde e, aslında öyle bir görüntü vardı. Köpek dişi dışarıda kalmış ve altındaki diş tam onun yerini kapatmış diyelim.
Evet.
Şimdi bakın, bu diş e, normalde oturması gereken yer bu iki dişin arasıdır. Eğer bu arkadaki dişler öne doğru kaydıysa, bu köpek dişi yukarıda kalmışsa e, ve bu diş artık bunu olması gereken yere oturmuşsa, aslında buraya oturan bu dişi çekip havadaki diş yerine oturtmak çok daha hızlı bir netice elde ediliyor. Tedavi süresini çok kısaltıyor ve tedavi bittikten sonra siz burada herhangi bir şekilde estetik olarak da fonksiyon olarak da çekim yapıldığının farkına varamıyorsunuz.
Görmüyorum. Hı hı.
Yani
Bu tamamen biraz çenenin yapısıyla alakalı.
evet, dişlerin kapanışıyla, yapısıyla alakalı ama şu demek değil.
Hı hı.
Burada diş çekildiği zaman iki tane simetrik aynı diş vardır ağızda. Bir çekildiği zaman bunun eksikliğini herhangi bir şekilde e, fark etmeden ömür boyu mutlu gülebilirsiniz.
Evet, çok teşekkür ederiz Ömer Bey.
Evet ki zaman ben teşekkür ederim.
Su gibi aktı geçti.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Programımıza devam edeceğiz. Sizi yerinize alayım tekrar.
Geçiyorum ben de yerime.
Ortodonti uzmanı Doktor Ömer Polat'la ortodontik tedavileri konuştuk efendim.